Ee, onlar da bizler için önemli. O zaman ilk sorumuzda açılışımızı yapalım bakalım. Ne sormuşuz sizlere? Aşağıdakilerden hangisi evlat edinme için aranan şartlar arasında yer almaz? Evlat edinecek eşlerin her ikisinin de okur yazar ve en az ilkokul mezunu olması gerekiyor. Doğru. Evlat edinecek kişinin en az otuz beş yaş üzerinde olması gerekiyor. otuz beş değil, otuz yaş şartı vardır. Burada bir hata. Eşlerin en az beş yıllık evli olması gerekiyor. Evet, evli arkadaşlarımızda evlilik şartı vardır. Yaş durumundan bahsetmeyiz. En az beş yıllık evlilik gerekiyor. Evlatlık verilecek çocuğun evlat edinecek aile tarafından en az bir yıl süreyle bakılmış ve eğitilmiş olması gerekiyor. Doğru bir ibaredir. Ve yine önemli bir ibare, evlat edineceğimiz çocuk ile aramızda bir yaş farkı aranıyor arkadaşlar. Bu yaş da en az on sekiz olması gerekiyor. Yanlış olan ibaremizi nerede gördünüz? B şıkkında. Aşağıdakilerden hangisi kamu hukuk alanı dahil değildir? Şimdi hukukun sistemine baktığınızda bir tarafta kamu, diğer tarafta özel ve bir de karma dediğimiz kapsam var. Bizi ilgilendiren ise kamu ve özel başlıklarıdır ki kamu hukuku dallarımızı hatta nasıl kodlarız biz? Civiyadımız diye kodlarız. Nedir o civiyat? Ceza, idare, vergi, icra iflas, yargılama, anayasa ve devletler umumi yani genel hukuku deriz. Özel hukuk kapsamındakiler ise bizim yapabildiğimizdir. Borçlar, işte medeni, ticaret ve devletler özel hukuku gibi. O zaman burada baktığınızda ticaret benim yapabildiğim bir şey, öyle de kodlayabilirsin. O zaman o kamu değil, özel hukuk başlığındadır. Gelelim bakalım Türk tarihi içinde kullanılan anayasalardan hangisi başlangıç metnine ilk yer veren anayasadır? Şu ilk kelimesini gördüğünüzde ilklerin anayasası olarak biz ne deriz her zaman? altmış bir. Sadece ve sadece not al, ilk kez milli egemenlik ilkesi hangi anayasada geldi dersem, ilk kez milli egemenlik anlayışından bahsedersek sadece o savaş anayasamız olan bin dokuz yüz yirmi birdedir. Onun dışındaki ilklerde aklınız altmış birde olabilir. Devam. seksen iki anayasına göre Yüksek Seçim Kurulu, ee, meşhur Y S K. Y S K toplamda on bir adet üyeden oluşur. Bunun yedisi asıl, dördü yedek. Ya da altısı Yargıtay'dan seçilir. beşi de Danıştay'dan seçilir. Y S K ile ilgili bazı bilgiler daha verelim. Vermiş olduğu kararlar karşısında herhangi bir merciye karşı başvuru hakkımız yoktur. Yüksek Seçim Kurulu ne diyorsa odur. E hocam itirazlar nasıl yapılır? Beni der, beni sadece bana şikayet edebilirsin. Onun dışında herhangi bir noktaya şikayet etme durumun yok. Ve kaç yıl için seçiliyor canlar? Eminim bunları biliyoruz. altı yıl için göreve getirirler. Gelelim bakalım beşinci sorumuza. seksen iki Anayasasına göre bir siyasi partinin Cumhurbaşkanlığına aday gösterebilmesi için en son yapılan genel seçimlerde toplam geçerli oyların tek başına ya da birlikte hiç fark etmez. En az yüzde kaçını almış olması gerekiyor. Değerli arkadaşlarım, bizim bilmemiz gereken üç, beş ve yedi barajları vardır. Haydi söyleyelim. yüzde üç hazine, yüzde beş sorumuz Cumhurbaşkanlığına adaylık, yüzde yedi ise ülkemizin seçim barajıdır. O zaman biz burada ne diyoruz? yüzde beş. Peki hocam en son yapılan seçimlerde yokuz. O zaman biz bunu sağlayamayacağız. Peki biz çıkaramaz mıyız? Evet, duyuyorum sizleri. En az kaç bin seçmen imzasıyla çıkarabiliyoruz arkadaşlar? yüz bin seçmen imzasıyla çıkarabiliyoruz. Devam ettik. altıncı sorumuza geldik. seksen iki Anayasasına göre mahalli idarenin belirli kamu hizmetlerinin görülmesi amacı ile kendi aralarında birlik kurmalarını aşağıdakilerden hangisinin iznine bağlıdır? Bu mahalli yapıların ya da işte kendi içerisindeki bu bakanlıkların, merkez ya da taşra teşkilatların hiç fark etmez. Kurulması, kaldırılması, isminin değişmesi gibi her şeyde devrede kim olacak değerli arkadaşlarım? Cumhurbaşkanımız. Tamam. Yedinci sorumuza bakalım. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na ilişkin hangisi yanlıştır? E hadi bakalım. on üç üyesi vardır. Değerli arkadaşlarım, üye sayısı anlamında da herkesi bilmenize gerek yok. Özellikle Y S K, H S K ve anayasa üye sayısı bakımından bilmenizi istediklerimizdir. Y S K on bir, H S K on üç, anayasa ise kaçtır? on beş. İki daire halinde çalışıyor. Kurulun başkanı Adalet Bakanı, doğal üyesi ise yardımcısıdır. Tüm üyelerini Cumhurbaşkanı değil, Cumhurbaşkanı dördünü, meclis ise yedisini seçer. Bir de başkan, bir de yardımcı olmak üzere on üç adet üyeden oluşur.
Evet, vatandaşlığımızın sekizinci kısmındayız. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu kapsamında hizmet yerlerini temizleme, aydınlatma ve ısıtma işlerinde çalışmaktan sorumlu olan sınıfımız aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, kamu görevleri kapsamında bizler yaptığımız işlerin niteliğine göre on iki adet farklı sınıfa ayrılıyoruz. Şu an mesela beni dinleyenler arasındaki meslek gruplarına baktığımızda hepimiz aynı mesleğe mi sahibiz? Hayır. Teknik hizmet, sağlık, eğitim, yardımcı, mülki idari hizmetleri olabiliyorsunuz. Burada zaten hizmet yerlerini temizleme dediğimizde hangi sınıflama gelecek? Yardımcı hizmetler sınıflaması. Teknik zaten teknik işleri, sağlık, sağlıkçılarımız, eğitim, öğretim, öğretmenlerimiz. Mülki idare ne? Orada ise vali, kaymakam dediklerimiz bulunur. Onun da bilgisini verelim. Tatlı bir soru olarak gelebilir. Evet, vatandaşlıkla ilgili son. Bir görelim bakalım. Aşağıdakilerden hangisi altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu düzenlenmiş olan disiplin cezalarından biri değildir? Bugün Ö S Y M'nin belki de en çok sevdiği tarzdır. Memura uygulanan disiplin cezaları. Uyarma cezası var. Kınama var. Aylıktan kesme var. Kademe ilerlemesi var. Bir de memurluktan çıkarılma var. Ama adli para cezası T C K kapsamı niteliğindeki hapis cezasının paraya çevrilmiş halidir. Bir küçük bilgi daha verelim. Uyarma ve kınama cezası, bunların zaten hepsi yazılı olarak bildirilir ve sicilimize işler. Sicilden sildirebilmemiz için en az beş yıl geçmesi lazım. Aylıktan kesme ve kademe durdurulması için ise en az on yılı geçmesi gerekiyor ki sildirelim. Şimdi dokuz soruluk kısmı bitirdik. Kendinizi sınadınız. Şimdi gelelim şu tevekkülün çok yüksek olduğu güncel bilgiler kısmına. E hadi ilk sorumuzla başlayalım. Evet, Hristiyanların haç yıllarından biri olarak bilinen Çelebi Seyahatnamesi'nde ustasının elinden yeni çıkmış gibi duruyor sözleriyle tanımladığı UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan Alahan Manastırı hangi ilimiz sınırları içerisindedir? Belki o ilde yaşayanlar bunu zaten rahatlıkla cevaplayacaktır. Güncelde de bir de öyle bir şey oluyor. Kendi iliniz ya da bölgenizle ilgili soru geliyor. Ah diyorsun, ne kadar güzel. İşte o da bir şans işidir. Hocam hep günceli nasıl yapacağız? Günceli şansın varsa yapacaksın. Ben de şans ne arar deme. Sen de al abdestini git sınava, <laughs> sıkıntı yaşamazsın. Tevekküle ihtiyacımızın olacağı en büyük yer.
on bir. Mikroklima iklimi ve rengarenk toprak yapısı ile adeta ziyaretçilerini büyülen gökkuşağı tepeleri. Bu da bayağı meşhurdur. Iğdır'da. Nerede bulunuyor? Iğdır sınırları içerisinde. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük cami külliyesi olan Çamlıca Camisi. Bu tarz sorularda sorulabiliyor arkadaşlar. Mimarı kimdir? Aslında böyle bir camiden yürürsen bulursun bence. Hacı abi. Hacı Mehmet Güner. Cevabımız C şıkkı. Geldim Mustafa Kemal Atatürk'ün sekiz manevi evladından birisi olan ve Türk dünya tarihinin ilk kadın savaş uçağı pilotu ki adı da havaalanımıza verilen kimdir o? Sabiha Gökçen. Tatlı bir kültür sorusu. Gel bakalım dünyanın en yüksek dağı olan Everest Dağı hangi kıta sınırları içerisinde yer almaktadır? Nerede bulunuyor arkadaşlar? Asya kıtası içerisinde. Şöyle işaretleyelim. Son bir güncel soruya gelip bitireceğim hemen. İstiklal Madalyası verilen il ve ilçelerimiz var. Burada neyi sormuşuz? İlçemizi. İllerimiz neler? Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa. İlçe nere? Kastamonu'nun İnebolu ilçesi. O zaman bize de bunu sorduğu için cevabımız ne olmuş oluyor? E şıkkıdır. Evet, yine bir denemeyle daha birlikte olduk. O senenin sizler için bu sene olması dileğiyle artık e, veda günümüz gelmiş bulunmaktadır. Dönemin başından beri sona bırakmaksızın sürekli canlı yayınlar yaptık. Artık an itibariyle tüm canlı yayınlarımızı bitirmiş bulunmaktayız. Sınav sonrası yani pazar gecesi bir canlı yayın açacağım. Soruları konuşacağız, tartışacağız. Ama size şuradan en azından dileklerimi iletmiş olayım. Allah'ım yardımcınız olsun. İşaretlediğiniz her şeyin doğru olacağı bir sınav geçirirsiniz inşallah. Tüm güzellikler de sizlerle olur inşallah. Hedeflediğiniz her şeye ulaşmanız dileğiyle, altı yüz elli yedili olmanız dileğiyle, her ayın on beşinin de sizin için bayram olması dileğiyle yolunuz, bahtınız güzelliklerle dolsun. Kalbinizin güzelliği hayatınıza yansısın. Sizleri seviyorum. Bir şey oldukça zaten bana yazabilirsiniz. Lisans arkadaşlarımızla vedalaşmış olduk. Ön lisans orta öğretimlerle zaten yine görüşeceğiz. Kendinize çok çok iyi.